Merhaba arkadaşlar, ben Kağan. Yeni bir serimiz olan Minecraft oynuyoruz ha. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle Minecraft oynayacağız. Çok basit bir şey aslında. Yani Minecraft oynamak kadar kolay bir şey yok aslında ama Minecraft Minecraft'tir. Minecraft is very... Evet, İngilizcem yetmedi arkadaşlar. Dünyanın en güzel oyunu Minecraft yani bu. Minecraft'ten alası yok yani. Minecraft kadar güzel bir oyun gördüyseniz eğer o Minecraft'tir zaten yani. Yanlış karıştırıyordursunuz. Siz yanlış görmüşsünüz ya, ya da dediğim gibi karıştırıyordursunuz. Çünkü Minecraft'ten daha güzel bir oyun varsa o da Minecraft'tir. Çünkü Minecraft yani Minecraft is the best on the world diyerek oyunumuza giriyoruz ve oyunumuzda yapmamız gereken şeyler e, diamond bulup herkese tecavüz etmek. Bu yani oyundaki tek amaç budur. İlk başlarda tabii ki ilk başta e, dediğimi yapmak değil amaç ama domuz kayboldu bu arada. Bu muydu o? Evet. Bunu da öldürelim. Tamam. on bir adet. on bir adet e, domuz eti aldık şu anda. Domuz eti acıktığımızda yememiz için var. Bu kılıcı da yaptığımı gördünüz zaten. Nasıl yapıldığını da gördünüz zaten. Bilmiyorsanız yaşamayın artık yani. Hayatınızda hiç oynamadıysanız böyle bir sel kılıç yaparsınız. Bu bir stick bir şey. Stick'i nasıl yaparsınız? Böyle. Oak wood'una, neyse tamam, onu da göstereceğim birazdan. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi iki tane stick'i üst üste koyup bunu böyle yaptığınızda burada balta çıkıyor arkadaşlar. Wooden axe çıkıyor. Çünkü bunu wood'dan yaptık. Wood'dan yaptığımız için wooden diyor. Başka bir şeyden yaparsak başka bir şey olur. Ancak topraktan yapamayacağınız için ağaçtan yapacaksınız ilk malzemelerinizi. İlk malzemeleriniz ağaçtan olacaktır. Ağaçtan olmasının nedeni de budur. Amına kolum, bu ne la? Tabii ki böyle bir saçmalık olamaz arkadaşlar. Neyse şuradan sesi açayım ben. Evet, sesleri yok. Ee, kusura bakmayın, sesler bok oldu. Niye böyle oldu ben de bilmiyorum. Onunla uğraşamayacağım arkadaşlar. Şimdi o zaman devam edelim. İlk yapmanız gereken şey tahtaları kırmaktır. Oyundaki tahta da ağaçlardan gelmektedir. Ağaçtan başka tahta kaynağı var mı derseniz sizin ananızı bacınızı söverler. Çünkü ağaçtan başka tahta kaynağı olabilecek bir şey yoktur bu dünyada. Dünyada yoktur yani. Dünyada eşi benzeri olmayan bir şey bulmuştursunuz eğer oyunda bulursanız. Bu da gerçek dünyayla birebir ilintilidir. Şuraya bir tane şundan koyalım. Belki işim illa ihtiyacımız olacaktır. Evet, o stick'i nasıl yaparsınız? Ha, ilk oak wood'u nasıl yaparsınız? Oak wood'u alırsınız ya da burada ya da burada. Buraya koyarsınız. dört tane oak wood alırsınız. Sonra bunu böyle koyarsınız. iki tane sağ tıklayarak. Ondan sonra böyle stick elde edersiniz. Sonra stickleri alırsınız. Böyle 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 koyarsınız. Bir tane wooden pickaxe sağ tıkla koyduğunuzda tek tek koyar. Sol tıkla hepsini koyar. Sol tıkladım. Sağ tıkladım, bir tane koydu. Sol tıkladım. Hepsini aldım elime. Şu anda gezdiriyorum. Sağ tıkladım. Sadece yarısını, otuz iki tanesini aldım. Ya da yarısı yani.
Burada ağaç şeyleri, fidanları falan çıktı gördüğünüz gibi. Fidanları da şey yaptım. Şunlara yere attım gördüğünüz gibi çünkü ihtiyacım olmayacaktı diyecektim. Ta ki şu hayvanı avlamaya karar vermeden önceye kadar. Zorluğu normale alalım. Yani boşu boşuna ölüp gebermeyelim orada burada. O zaman e, öldüğümüzde zaten bir de bütün eşyalarınız üzerinizden falan düşüyor. Hiç güzel şeyler olmuyor. Onlar hiç güzel olmuyor. O yüzden daha sonra e, taşları kırarak kırık taş elde ediyoruz. E, bu da çok mantıklı. Yani taşları kırdığınızda aynı taşı ele almıyorsunuz da hmm, kırık taş elde ediyorsunuz. Bu da mantıklı bir şey yani baktığınızda mantık e, çerçevesinde olan bir şey. Aynı zamanda şu solda gördüğünüz benekli, e, bronzumsu benekli ya da demir rengindeki benekli şey demir. Zaten demir renginde olduğunu söylediğimde çakmış olmanız gerekiyor. Oyunda başlıca madenlerden e, nasıl diyeyim size ya? Nasıl sayılabilir ki bu? Evet, çok güzel, çok yanlış bir şey yaptık. Tebrik edin. E, şu anda ediyordursunuz zaten. Evet, Stone Pickaxe'i alıyoruz böyle. Bu da kömür arkadaşlar. Siyah olduğundan anlamıştırsınız zaten. Bilmiyorsanız bile, oyunu sıfırsanız bile bunu anlamış olmanız gerekiyor. Eğer anlamadıysanız e, zaten YouTube'a giremezsiniz. YouTube'a giremezseniz zaten bu videoyu izleyemezsiniz. O zaman Minecraft'ten falan haberiniz olmaz arkadaşlar. Yani buna gerek yok. O yüzden arkadaşlar şimdi e, Minecraft oynarken yapmanız gereken tek şey ya da ben oynarken sadece şu konuşmalarımı dinleyip amına kodumu salağı diyerek gülmektir. Başka yapacak bir şey yok. Yani bu oyunu izleyip, yani bu oyunu çekip de e, milletin, yani çeken birini izliyorsa muhabbetinden izliyordur ki e, şu anda izlenilen adamlara baktığınızda hiçbir muhabbetleri yok yani. Ben onu söylüyorum size, rahatça bunu söyleyebilirim. Yani diyebileceğim çok bir şey yok yani. Burada alıyorsunuz elinize, sol tıka basılı tutarak buradaki taşları kırıyorsunuz yani. Oyun bundan ibaret değil tabii ki ama bu izlenilebilecek e, herhangi bir yayın olsun, bilmem ne olsun, izlenilebilecek bir oyun sevi- şeyi değil, türü değil arkadaşlar. Yani bunu izlemenin hiçbir manası yoktur. O, oyun izlenecek oyun dediğiniz şey nasıl olur? Hemen söyleyeyim size. Eee İzlenecek dediğiniz oyunun bir hikayesi olur. Hikayesi olmayan oyunlar, ne bileyim işte böyle boş işler yapma oyunları full böyle L P gibi, Let's Play gibi çekilip de çekilmez. Çekilse bile izlenilmemesi gereken bir şeydir diye düşünüyorum ve aslında ben bütün yaş seviyesinden insanları buraya çekmek olmasa da amacım şu anda buna başlamış durumdayım. Ben oynarım, ben bu oyunu böyle vakit geçsin, saat gece olsun, okuluma zaman gelsin, pazartesi olsun, öleyim diye oynuyorum şu anda yani. Sıkıldım çünkü. Okul zamanında can sıkıntısıyla dolu geçecek zamanların ardından daha zevkli bir hayale hale geleceğini düşünüyorum.
Ne dediğimin farkında bile değilim. Çünkü bu oyunu izlemeniz için benim saçmalamam ve sizin sıkılmanız gerekiyor. Sıkıldıkça daha çok izleyeceksiniz. Daha çok izledikçe daha çok sıkılacaksınız ve en sonunda size e, cinnet geçirttirip ölmenizi sağlamak. Yani buradaki amaç bu. Yani bu kadar net söyleyebilirim. sekiz tane, dört kere dört on altı, bir de elde on yedi dedik. Oradan sonra buradan bir tane stone'unu yaptık bunun. Şunu aldık, şuraya attık. Bunu al, bunu da at. Fazlalık yapmasın. Ondan sonra oradan bir tane daha şey yap. Pickaxe. Oradan sonra onunla bir tane shovel yap. Kürek. Ondan sonra oradan şuradan şöyle şey yapalım. Bakın bu sefer taşa döndü. Taşın ama taşın olayı da şu arkadaşlar. Hemen bakalım neler varmış. Taşın olayı da şu, daha güçlü olur ve bir kazamadığınız bazı madenleri mesela anlatayım. Elimde demin gördüğünüz şu tahta e, şey vardı. Çapa, hmm, adını unuttuğum şey vardı arkadaşlar. Onunla demir madenlerini kazamıyorduk fark ediyorduysanız. Ki fark etmediğinizi, fark etmiyorduğunuz olduğunuzu <clears throat> varsayıyorum ve şu zorluğu ee, benim şu anda normal yapalım. Ee, graphics fast'te dursun. Minimal off, smooth lighting'i kapat. Bakalım nasıl oldu oyun. Çılgın oldu. Çok çılgın oldu diyebilirim. Yumuşak ışıklandırmayı kapattım. Göz yorucu, iğrenç, baş ağrıtıcı bir e, şeye dönüştü oyun. Olduğu kadar, olduğu kadar diyelim. Yapacak e, şey şu anda maden kazmak. Madenleri kazacağım. altmış sekiz milyar tane e, şey toplayacağım demir. Ondan sonra yerin dibine girip yerin dibinde de arayacağım şey olan e, şöyle şunları dört kere dört on altı. on altı tane yetmez. altı kere iki on iki on beş kırk tane torçumuz oldu. kırk torçta da ne yapılır? Hiçbir şey yapılmaz bence. Neyse, kömür çok lazım olacak. Tahta da çok lazım olacaktı. elli altı tane tahtamız var. Tüm çubuklarımızı harcamışız ki bu iyi bir şey şu anda. Çubuklar fazlalık oluyor. Envanteri doldurmasın zaten. Hmm, evet, bunları almaya devam edeceğiz. Aynı zamanda arkalarında bakın gördüğünüz gibi demir çıktı. Demir madenlerini de alacağız. Oyunda dediğim gibi maden olarak demir, e, eşya yapılan madenlerden bahsedeyim. Demir, altın, Maden olarak bahsediyorum. Metalurji. Neyse. Demir, altın, elmas. Ee, pickaxe'inizi ilk başta e, odundan, ondan sonra taştan, ondan sonra demirden, ondan sonra altından ve en son olarak da elmastan yaparak bitiriyorsunuz. En güçlü şeyiniz elinizde elmas oluyor. Bunun için elmastan daha güçlü şeylerin barındırdığı, e, barındıran bir mod olan Obsidian modudur. Bilmem Diamond'la Obsidian karışımı modudur. İşte değişik işte meteor taşı, platin, mlatin, bin çeşit e, maden ekleyen modlardır. Öyle modlar da var. Bunları da indirebilirsiniz. Bakalım on yedi elli bir saatlerimiz. Ee, evet, şunları da alalım. Bir tane varmış zaten. Aslında altını kazsak daha çok çıkacak ancak uğraşmayacağım, gerek yok çünkü yani. Neyse ben şurada taş kırmaya devam edeyim. Şuraya da crafting table'ı koyayım. Ya da hatta bakın gördüğünüz gibi burada bir tane daha şey var. Madenimsi bir yer var. Buraya bakalım. Şuradan F üçü açalım. Y sizin indiğiniz derinlik oluyor arkadaşlar. Buradan yerin, e, cehennemin dibine iniyoruz. Hemen şuraya alalım çünkü gece oluyor. Gece olduğunda yaratıklar ortaya çıkmaya başlıyorlar. Yaratıkların ortaya çıkmaya başlamasını engellemek için ya da yanımıza çıkmasını engellemek için hemen şöyle bir savunma şeyi yapalım. Hatta şurayı da kazalım. Geriye kendimiz de çıkamayacağız gibimize geliyor. Ancak çıkabiliriz çünkü biz insanoğluyuz oyundaki. Evet. Evet, bu şekilde bizim yanımıza gelmelerini neredeyse tamamen engelledik ve açız şu anda gördüğünüz gibi. Bunları pişirerek yersek daha çok, pişirmeden yersek daha az canımız da olacaktır. O yüzden pişirerek yemek en mantıklısıdır diyebilirim. E, furnace yapmayı da gördünüz şu anda dolaylı yoldan. Öyle bekleyeceğiz. Amacımız burada bekleyerek bunların olmasını sağlamak ve bekliyoruz. Gördüğünüz ya da görebileceğiniz gibi diyeyim. Bekliyoruz şu anda. Beklerken de tabii ki boş durmayalım. Şuraları kazalım. Elimizde zaten az kaldığı için materyal en geri en baş materyal olan taş elimizde az kaldığı için taş kazmaya başlayalım şuradan. otuz beş kırk tane kazsak yeterli. Çünkü yani taşı istemediğiniz kadar olacak. Taştan ev yapmayacaksanız da artık kazmanıza gerek kalmayacak bir süre sonra. Çünkü, e, şeyleriniz pişmiş olacak. Neydi onun adı? Demiriniz falan. Yemeğiniz de olduğunda tam olarak teçhizatlı olacaksınız. Eğer yirmi dört tane demiriniz pişmiş olduğunda ise Onu da birazdan göstereceğim zaten ne olduğunu. Ee, olacak yani. Çok güzel şeyler olacak birazdan. Ki zaten siz bunu bildiğinizi düşünüyorum. Ben bilmemişsiniz gibi konuşup kendimi tatmin etmeye çalışıyorum. Yapacak bir şey yok başka türlü. Bu oyun çekilmez. Ne siz çekebilirsiniz ne ben çekebilirim. Dışarıya baktığımızda hiçbir şey e, görünmediğini görüyoruz. Ve buralarda bekliyoruz arkadaşlar. Şuradan dört, dört kere dört on altı tane daha yapalım. Evet. kırk yedi torç oldu. dört kere dört on altı, altmış üç. Bir tane daha torç ile altmış dört. Bir stack yani sınırımızda olan torçu yapmış bulunmaktayız şu anda arkadaşlar. on tane yemek pişti. Birini hemen götürelim şuradan. Güzel. Options'tan video settings'i e, easy video değil. Options'tan direct ha, difficulty'yi easy yapacağım. Peaceful'da yapmayalım yaratıklar. Ya da bırak ya, sonra bize velet demesinler, normal yapalım. Evet arkadaşlar, bekleyelim şu ola dursun. Evet arkadaşlar, geri geldim. Gördüğünüz gibi otuz üç tane demir cevherimiz, otuz üç tane şeye ve diğer yiyeceklerimiz de oldu. Bu arada gördüğünüz gibi hemen bunları kırıyorum. İçinde kömürler falan da çıktı. Hepsini alıyorum buraya. Güzel oldu, iyi oldu, çok da iyi oldu. Tamam mı? Diyerekten hemen şuraya crafting table'ı koyuyorum ve size zırh yapımını gösteriyorum. Zırhlar deriden, demirden, altından, diamond'dan yapılabiliyor, yapılabildiği gibi hiçbir amacı olmayan bir diğer ekipman olan aynı zamanda e, zincirden yapılabiliyor. Zincirden yapmanız için zinciri yapmanız gerekiyor. Zinciri yapabilmek için de biraz uğraşmanız gerekiyor ki bu gereksiz bir şey olduğunu daha önceden söylemiştim. Evet, görebiliyorsunuz, buradan bunları yapıyorum. Bunlarla bir tane pickaxe'imizi yapacağız. Hatta iki pickaxe yapalım. Hatta üç, iki tane yapabiliyoruz. üç tane yapabiliyoruz toplam ama iki tanesi yeterli olacaktır şimdilik için. Şimdilik için yanlış bir şey oldu. Şimdilik diyeyim direkt. Şimdilik iki tanesi yardımcı olacaktır. Hemen bunu alıyoruz ve devam ediyoruz gezimize, maceramıza veya herhangi ne yapıyorsak ona devam ediyoruz. Kalan demirlere devam edeceğim almaya. Ya da almayacağım. Fark etmiyor benim için. Ben sadece oynuyorum. Zaten burada bir şey olmadığını düşünmüştüm daha önceden ve yoktu zaten gördüğünüz gibi. Şunu alalım, boşuna gitmesin, boşa gitmesin, o kadar yaptık yani. Yaptığımız şeyin de boşa gitmesi çok anlamsız ve saçma olur yani diye düşünüyorum. Siz de öyle düşünüyordursunuz umarım, çünkü öyle benim için. Evet, hemen çıkalım. Yapamam, geçemezler demiştik ama biz geçebiliriz demiştik. Gördüğünüz gibi geçebildik. Yani geçilemeyecek bir durum yok zaten ama biz onların geçemeyeceği bir durum var. Çünkü yapay zekaları blok koymaya falan yet yetmiyor. Bizim de yapay zekamızı gördünüz. Bizim de kendi süper zekamızı gördünüz demin. İleride bir tane creeper gördüm. Creeper'lar patlayan yaratıklardır. Sizi gördüklerinde biz belirli bir süre sonra gördüğünüz gibi patladı kendisi. Kendini infilak ettirerek hiçbir işe yaramadı ama Olduğu kadar olmadığı kadar diyerek de devam ediyor yaşantılarına. Bakalım aşağılara indikçe diamond bulma ihtimaliniz artıyor. Yeryüzünde zaten şu anda sıfıra yakın e, bulma ihtimalimiz. İki tane skeleton, hatta üç oldular. Üçüyle kapışmaya çalışıyoruz ancak bu bir saçmalık çünkü açlıktan ve şeyden, yokluktan falan ölebiliriz arkadaşlar. Bunu fark etmiştirsiniz. Şu anda birbirlerine saldırıyorlar hepsi. Birinde şey var. Güzel bir e, item olan güzel bir item var. O item'ın adını bilmemekle beraber oyunuma devam ediyorum. Şu anda bize saldırıyorlar ama öyle korkulacak bir görüntüleri falan da yok. Oyunda korku, sizi korkutacak bir şey varsa o da budur. Yani bu değildir. Bir creeper'ın yavaş yavaş arkanızdan gelip tıslamasıdır. Patlayıp patladığında ölürsünüz eğer herhangi bir zırhınız yoksa. Ha bir de buralarda da dikkatli olmanız gerekiyor ki dışarıdan gelebilecek herhangi bir e, ok veya patlamayla o aşağı düşüp ölebilirsiniz. Yani yanınızda patlasa bir şey olmayan creeper'lar sizi öldür, ölmenize neden olabilecek şekilde tasarlanmış yaratıklardır bu şekilde. Creeper'ların bir e, hata sonucu ortaya çıktıkları doğru mudur tartışılır ancak e, ortaya çıkmışları çok kötü olmuştur ve Minecraft alemi için bu çok üzücüdür diyebilirim. Minecraft oynamak e, insanın zekasını geliştiriyor diyorlar ancak bence sadece zaman öldürmenizi yarayan bir oyun. Şunun zeka ile hiçbir alakası yok. Hatta çocuklar için, hatta sıfır üç yaş için belki e, şekil, algoritma, üç boyutlu zekayı geliştirebilecek bir oyundur. O da üç yaşındaki çocuklar için, tekrar edeyim. Yani öbür türlü başka bir faydasını, faydası olabileceğini düşünen bir insan olmayaraktan hem de oynuyorum bu arada. Ya oynamamın da nedenlerinden biri olabilecek olan bir neden söyleyeyim size. Öyle zevkli çocuklar izliyor. Yani sizler benim gibi veletler izliyorlar. Ve böyle takılıyoruz yani. Amaç takılmak yani. Can sıkıntısı. Saat şu anda altı oldu. Yani pazartesi sendromu başladı bende. En azından bende başladı pazartesi sendromu. Evet, şu anda üç kalp canım kaldı. üç şey can, e, açlığım var. on üç tane ve ölüyorum şu anda, fark etmiştirsiniz. iki tanesi de geldiyse öldüm demektir. Eğer ölürsem bırakıvereceğim, burada bitecek. Ölmezsem belki devam ederiz arkadaşlar. Creeper da orada patlayınca bize bir tane şunu yiyebilirsek bugün fırsat ortaya çıktı diyecektim ki çıktı, evet, gördüğünüz gibi canımız yenilenmeye başladı. Şuraya şunu koyalım. Ee, bunu alalım buraya. Bir tane de, e, demirden Ee, kılıç yapalım ki zaten ölürsek yapmamız yapma elimizde ne kadar demir olduğunun önemi kalmayacak arkadaşlar. Burada demin benim gördüğüm kadarıyla altın vardı ama e, diyebileceğim şu ki altınımız gitti. Ve buradaki şu şeyi görüyordursunuz sizler de. Bunun adı elmas değil tabii ki. Bunun adı zümrüt arkadaşlar. Ee, oyuna yakın zamanlarda gelmeyen, uzak zamanlarda gelen bir tür güncelleme ile beraber oyunda rastgele bulabileceğiniz köyler ve köylülerle alışveriş yapmanıza yarayan bir mod oldu bu. Şu anda oldukça fazla çıkıyor. Fark ediyordursunuz siz de, fark edilir derecede çünkü fazla çıkıyor. Anlamış değilim. Çünkü ben bu kadar fazla çıkacağını düşünmüyordum. Görüyorsunuz dolu. Keşke bu kadar bunlar çıkacağına buradan. Ee, gönül isterdi balık da olsaydı ama elde değil gibisinden bir şey söyleyerek. Yani gönül isterdi bunların yerine şey olsaydı, elmas olsaydı ama bu da olur yani, bu da olmaz değil. Sırf bunlar için. Şimdi aa, bakın gördüğünüz gibi burada da bir tane bu taşı biz koymadığımızı biliyordursunuz. Taşı biz koymadıysak arkadaşlar, ki koymadık zaten, bunun niye burada var olduğunu da bilmiyoruz. O yüzden yani şu anda çok garip oldu. Yani harbi, harbi tamam. R P'den çıkayım abi, ben bunu buraya koymadım. Bu olmadı işte. Yani Herobrine Herobrine diyorsunuz. Harbi Herobrine olduk yani. Onu ben oraya koymadım. O taşı oraya ben koymadım. O taşın da oluşma imkanı yok. Bu kadar net söyleyeyim yani. Ne sıkıyor bize? Okçu. Evet. Düşündüğüm gibi okçu bizi lavın üstüne ittirebilir. Her türlü ipneliği yapabilen bir yaratıktır. Skeleton denir. İskelet aynı zamanda yani. İskelet, skeleton, iskelet demek. Aynı zamanı yok bunun. İskelet adlı yaratık sizin her türlü kötülüğü yapar. Size, sizin değil, size her türlü kötülüğü yapabilecek türden bir yaratıktır ve son derece tehlikelidir diyerekten şunu, şu emerald'ı da şuradan alalım. Patla kardeş. Kardeş patlayacağım mı bugün seni? Heh, tamam. Evet, şimdi burada durup ölme ölebiliriz. Yapabileceğimiz çok bir şey kalmaz. Ancak şu işimize yaramayacak olan bonlar dursun diye düşünüyorum. Çünkü yer, e, ölmezsem eğer, ki ölürsem şey bitecek. Seriyi bitireceğim hiç başlamadan. Ölmezsek bir şeyler yapacağız şu etraftaki madenlerden falan.
Yani güzel şeyler toplamaya çalışıyoruz şu anda. Evet, zombi kardeş de geldi. Ne işi var acaba burada diyerekten şunu öldürelim şurada. Yandı beyefendi. Biz de geberiyorduk. Ta ki evet, hop kurtardık. Güzel oldu. Çok da iyi oldu. Tamam mı? Şöyle çık abi. Yani kendimizi öldürtmeye çalışıyormuşuz gibi bir hava olabilir etrafta. Çünkü bu yaptığımız son derece yanlış. Çünkü arkamızdan bir okçu bize bir tane ok atsa şuradan bir yerden çat lav havuzuna düşeceğiz yani. Ama olduğu kadar diyerekten buralarda gezinmeye devam edelim. Kaç tane? Dört tane emerald. Bak gördünüz. Arkasından da bir tane şey geliyor. Yani reisler takılıyorlar kendi hallerinde. Canınıza dikkat etmenize pek gerek olmuyor açlığınız doluyken. Açlığınıza dikkat etseniz daha iyi olur. Yani bakın gördüğünüz gibi kaç ne kadar öteden vurdu. İyi vurdu hatta, yani güzel vurdu. Tebrikler yani. Tebrik etmek gerekiyor bazen de yaratıkları. Yani tebrik etmediğiniz takdirde çok bir şey olmuyor. Ancak tebrik edilesi şekilde sizi gafil avlıyorlar ve yok etmek için ellerinden geleni yapıyorlar yine. Ancak olduğu kadar. On sekiz sıfır sekiz saatlerimiz. Videoyu da birazdan bitireceğim zaten. elli saatlik bir video olmasın. Direkt madene inilir. Minecraft'ta ilk başta işte ilk gün hayatta kalayım bilmem ne. Bunlar yalandır arkadaşlar. Minecraft'ta yapmanız gereken hızlı oynamak için hızlı oynama, yani adam akıllı Minecraft nasıl oynanır derseniz Minecraft böyle oynanır arkadaşlar. Normal modda oynuyorum. Zorda, ultra, hardcore, hardcore onunla da adamı zaten kendiniz deli olmak istiyorsanız öyle oynarsınız. Öbür türlü oynanmaz zaten hardcore, hardcore. Benim diyeceklerim bunlar yani. Adam akıllı her şeyinizi şöyle shift'inize basaraktan yavaş yavaş şurada hareket ederseniz hiç başınıza ne bir şey gelir bir şey de olmaz. Bu kadar açık ve net konuşayım size. Hatta kendi yolunuzu kendiniz çizebilirsiniz. Al. Al, yeni bir yer buldum. Mesela burada belki diamond vardır. Al. Bakın. Al, gördüğünüz üzere buraya ulaştım. Devam edeceğim. Tamam. Gördüğünüz gibi bunun altında şey yok.
Ama ben bunu böyle alacağım. Evet. Çok zekice bir hareket yaptım. Şimdi altımızdaki şey yanarak yok olabilir ve evet, şimdi deneyeceğim. Bunu almayı alamadım. Ancak neyse ki crafting table'ımız yanımızda. Maden indiğinizde unutmamız gereken şeylerden biri de demir kontrolüdür. Demirlerinizi dikkatli bir şekilde e, korumanız gerekmektedir. Demir diyorum ya. Tahta. Tahtalarınızı dikkatli bir şekilde korumanız ve onları sayılı tutmanız, sayısını düz, yeterince tutmanız gerekmektedir. Öbür türlü yukarı çıkmak zorunda kalırsınız ki bu sizin zamanınızda, yani zamanınızı büyük bir şekilde kaybetmenize neden olur. Belki madeni bir daha bulamayabilirsiniz yani, o kadar diyeyim. Yani Minecraft'te işte biz çocukken, yani çocuk diyeyim, çocuk artık hala çocuk sayılabilecek yaştayız, on sekiz yaşım ama şöyle diyeyim arkadaşlar. Minecraft küçükken, daha küçükken bundan oynarken çok böyle takılıyorduk. Şöyle yapılır, böyle, şurada diamond çıkar. Yani bunlar efsaneden öteye geçmiyor. Biraz basit düşünmeniz gerekiyor bazı yerlerde yani. Yani düşün, basit düşünülmeyecek yerde basit düşünmezsiniz. Düşünülmeyecek yerde öyle aman dersiniz. Çok basit şeylerde kafa yorarsınız. Ulan anlamıyorum, insanoğlu işte çok garip bir yaratık yani. Tabii herkes bana katılmayacaktır tabii ki. Şöyle takılıyoruz, bakıyoruz etrafa ama o kadar da şey yok yani. Über şeyler yok. Devam edelim. Devam, devam, devam. Bakalım. Yok. Tamam. Bitti. Bunlar bu kadar bu işler. Daha da gitmeye de gerek yok yani. Çıkmayacaksa da çıkmıyor. Zorlamanızın da alemi yok. Yani diamond bulacağım diye ananızdan babanızdan dayak yemenin alemi yok. Anlatabiliyor muyum yani? Yani oğlum yat diyor. Baba diamond buluyorum. Diamond ne amına neyse diyerek size tecavüz edebilir. Yani tecavüz günümüzde normal sayılabilecek bir şeylerdir. Şeylerden birisi. Özellikle Türkiye'de ve Türkiye'de erkek çocuğuna. Neyse, bu konuyu neden açtım ben bilmiyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar ama açtım. Neyse bırak. Bakın yani diamond'tır, diamond'tır. Ne kaç tane? yirmi bir tane demirimiz daha olmuş. Güzel. Bunlar iyi şeyler. Bunlar çok iyi şeyler arkadaşlar.
Bakalım burada ne varmış. Şu anda kaçını? on beşinci katta. on sekiz ila dokuz arası, yani eksi mi diyeyim artı mı diyeyim ne diyeyim. İdeal katlardır arkadaşlar bulabilmek için Diamond'ı. Ki Redstone'da milyar tane Redstone buldunuz. Bir tane Diamond bulamadık. İdeal bir kattayız ancak şansla da alakası var ve şuraya daha önce hiç gelmediğimiz bir yere geldik. Şansa bakın. Orada bir tane şey var. Bir tane şey dediğim iskelet. Evet, üstümüzü kazalım. Şurayı delelim ve böyle çıkalım iskeletin yanına hemen ve çıktık zaten. Evet, bizi yanına yaklaştırmayacaktır. Burada ölebilirsiniz bile. Gördüğünüz gibi benim şu anda olmakta olduğu gibi. Evet, zombi yüzüyor. üç adetler hem. Gel buraya. Evet, zombi reisler burada görüyorsunuz. Onları rahatça öldürebiliriz. En azından birini öldürdük bile. Bir tane kaldı. Ona tek atacağımızı bildiğim için. Şunu da yiyelim. O zombi reis de orada. Creeper reis de gelmiş. Alayı gelmiş yani. Bir babam yok orada yani. Babam da olsa tam olacaktı. Saatlerimiz on sekiz on beşi göstermekte ve bu videoyu burada bitiriyorum. Şu neyse şunu da keselim. İlk videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bundan hemen şimdi hemen sonra çıkacağım aynı gün. Hadi görüşürüz. Ölmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın efendim.